İstanbul Silivri Alipaşa Mahallesi'nde ana asfalt yol cepheli fabrikalar bölgesinde yer alan çaplı muvaffakatnameli Silivri merkeze çok yakın, Alipaşa Merkez Mahallesi'ne çok yakın fabrikalar bölgesinde Beşler Sucuk Fabrikası'nın yanı başında bulunan yerimizin iki yüz elli dört metrekare parselimizin fiyatı, yerimiz bu telle çevrili olan yerin yanının yanı, yani asfalttan üçüncü parsel bir milyon dört yüz bin T L İstanbul Silivri Alipaşa Mahallesi'nde. Yatırımcısına ciddi anlamda kazandıracak bir bölgedir. Silivri merkeze beş dakikalık mesafededir. Fabrikaların olduğu Alipaşa Merkez Mahallesi'ne ve Silivri merkeze yakın bir konumda bulunan yerimizin fiyatı bir milyon dört yüz bin T L'dir. Yeni alıcısına hayırlı olsun diyoruz.